Herkese merhabalar. Yeni bir uygulamayla e, beraberiz. Bu uygulamamızda A S P nokta net'in sayfa detayları üzerinde duracağız. Bunun için hemen programımızı açalım. E, Microsoft Visual Web Developer iki bin sekiz Express Edition'ı açtıktan hemen sonra uygulamamızı yapmak üzere File menüsünden New Web Site komutunu veriyoruz. A S P nokta net Web Site template'ini seçtikten hemen sonra Location bölümünü File System, Language bölümünü ise Visual C Sharp olarak tercih ediyoruz ve OK düğmesine tıklayarak web sitemizin oluşmasını sağlıyoruz. Uygulamamızda yapacağımız şey bir adet form tasarımı olacak. Formun içerisinde bazı kontroller yer alacak ve bizler e, Properties penceresini kullanarak bu form üzerinde yer alan elemanların özelliklerini değiştireceğiz. Ve aynı zamanda e, kod ekranına geçerek bu kontroller için bazı kodlar yazacağız. E, ilk aşamada yapacağımız şey formu oluşturmak. Adınız diyelim. Daha sonra sürükle bırak yöntemini kullanarak text box kontrolünü sayfamıza ekleyelim. Bir adet buton kontrolünü de ekleyeceğiz. Ee, daha sonra bir adet de e, label etiketini e, sitemize dahil edeceğiz. Böylelikle form tasarımını yapmış olduk. Şimdi e, içerik kontrolünü seçtikten sonra Properties penceresini kullanarak bu kontrolün bazı özelliklerini değiştirelim. Örneğin text özelliğini selamla olarak değiştireceğiz. Butonun arka plan rengini değişelim. Arka plan rengini değiştik. Ee, çerçeve rengini değişelim. Birazcık daha koyu bir renk tercih edelim. Evet. Ee, border style dediği çizginin şekli, çerçeve çizgisinin şekli düz bir çizgi olsun. Ve iki piksel değerinde olsun çizgi. Evet. Gördüğünüz gibi bir içerik kontrolümüz var ve Properties penceresini kullanarak bu içerik kontrolünün özelliklerini e, değişmiş olduk. Evet, şöyle tekrar seçim yaptıktan sonra buton bire ait özelliklerin Properties penceresinde görüntülendiğini görmekteyiz. Şimdi sıra geldi bu kontrole arka planda kod yazmaya. Bunun için kontrolü seçtikten sonra iki defa tıklıyoruz ve karşımıza buton birin e, click olayı geliyor. Şöyle bir e, uygulama yapacağız. Label bir nokta txt diyeceğiz. Yani etikete e, bir değer atacağız. Text özelliğine bir değer atacağız. Selamla isimli bir e, çalışma, uygulama yapıyoruz. Merhaba diyeceğiz ve textbox bir kutusunun içerisindeki ifadeyi alacağız. Bir nokta operatörüyle birleştirmiş olacağız. Hemen sayfamızı ön izleyelim. Tarayıcıdaki görüntüsünü alalım. Evet, sayfamıza şu anda bağlandı. Adınız diyor. Adımızı girelim. Evet, Zafer diyelim. Selamla diyelim. Evet, merhaba Zafer. Böylelikle kullanıcıdan ismini aldık ve selamla butonu buton bire tıklandığı zaman label bir etiketin içerisine istediğimiz değeri atamış olduk. Uygulamamızı bu şekilde gerçekleştirdik. Şimdi sıra geldi bu uygulamaya bağlı olarak sayfa detaylarını incelemeye. Öncelikle default A S P X sayfası ile başlayalım.
Hemen kod bölümüne gidelim. Bir web sitesinde klasik olarak üç adet tag vardır. Bu taglerden ilki H T M L tag'idir. H T M L tag'i standart olarak sayfanın başında ve sonunda e, tanımlanmak durumundadır. Bir diğeri head etiketidir. Head etiketi içerisinde title gibi, e, meta tagleri gibi ya da scriptler gibi e, bazı e, tanımlamaları yapmaktayız. Örneğin C S S tanımlamalarını, e, JavaScript e, dosyalarını veya fonksiyonlarını head bölümü içerisinde yazarız. Head e, tag'i arasına yazılan ifadeler genellikle kullanıcıya gözükmezler ve sayfa yüklendiği anda sayfanın işlevselliği aynı zamanda e, sayfanın görselliği açısından son derece önemli bir bölümdür head tag'i. E, son tagimiz ise body tag'idir. E, body tag'i içerisinde formlar, e, kontroller e, ve buna benzer ifadeler yer alır e, ve body içerisinde yazılan ifadeler genellikle e, kullanıcılara gösterilir. Demek ki default A S P X sayfası içerisinde yer alan ifadeler e, bunlarmış. Bunun dışında A S P nokta net ile gelen bir takım ifadeler var. Üst satırda yer almakta. Buna az sonra döneceğiz. Şimdi kod sayfamıza geçiş yapalım. Kod sayfamız default A S P X nokta J S. Bu J S ifadesi e, C Sharp'tan e, geliyor. Örneğin Visual Basic dilini kullansaydık bu e, V B yani V B şeklinde bir ifade e, olacaktı. Kod sayfamızın üst kısmında namespace diye tanımladığımız e, isim uzayları var. İşte sistem sınıfı, sistem sınıfına bağlı LINQ, web, e, user interface dediğimiz arayüz ve yine user interface'e bağlı olan web kontrolleri gibi sınıflar eklenmiş. Mesela e, biz bu sayfada herhangi bir dosyalama işlemi yapacak olsaydık sistemden giriş çıkış sınıfını da e, input output diye tanımladığımız giriş e, çıkış sınıfını da e, isim uzayına dahil etmek durumunda kalacaktık ki e, dosyalama ile ilgili fonksiyonları, sınıfları, metotları e, projemize kullanabilelim. Yani e, hali hazırda yazılmış olan bazı fonksiyonları kullanabilmemiz için namespace dediğimiz isim uzaylarını kullanmaktayız. Bunun dışında alt çizgi default e, olarak e, ifade edilmiş ve iki nokta e, şeklinde kalıtım yoluyla page sınıfından alınmış bir e, default sınıfımız var. Böylelikle page'e ait olan bütün metotları default sınıfı içerisinde kullanabiliyoruz. Bu e, nesne yönelimli programlamanın bir özelliğidir. Aynı zamanda bunu inherits bölümünde default A S P X sayfasında belirtmiş oluyoruz. E, code file dediği default A S P X sayfasının hangi kod sayfasıyla e, çalışacağını göstermektedir. Ve dil olarak da e, language dediğimiz bu tagle C Sharp dilini kullanacağımız e, belirtilmiştir. Gördüğünüz gibi yapmış olduğumuz bu uygulama ile e, bir A S P nokta net sayfasının iki adet e, bileşenden oluştuğunu, bu bileşenlerden ilkinde H T M L, head, body gibi e, bazı taglerin tanımlandığını, içerik kontrollerinin bulunduğunu, bunun dışında meta tagleri, e, script kodları gibi birçok ifadenin barındığını görüyoruz. E, Default A S P X sayfasında ise, A S P X C S sayfasında ise e, isim sınıflarının yer aldığını, isim uzaylarının yer aldığını, çeşitli alt programların ve olayların yer aldığını böylelikle görmüş olduk. Yapmış olduğumuz bu uygulama ile e, A S P nokta net'in sayfa detaylarını sizlere aktardık. Bir sonraki uygulamada yeniden birlikte olmayı umuyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.